Arkadaşlar merhaba. WikiBenz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoma başlamadan önce sponsorumuz olan Mercedes Parça Market'ine teşekkür ediyoruz. Açıklamadaki linkten kendilerine ulaşabilirsiniz. Bugün size W210 serisinin E430 modelini tanıtmak istiyorum. E430 modeli 1996 yılından 2002 yılına kadar toplamda 46.461 adet üretilmiştir. Mercedes-Benz'in E55 AMG modeline alternatif olarak daha ucuz bir V8 modeli üretmek için tasarladığı bir araç bu. Bunun nedeni şu, normalde E55 AMG modelinin fiyatı o zamanlar 2000 yılında 150.000 mark civarındaydı. Bu aracın sıfır satış fiyatı da o dönemde 2000 yılında 103.000 mark civarındaydı. Tabii donanıma göre bu fiyat yükselip alçalabiliyor. Şimdi bu videoda görmüş olduğunuz araç Amerika'da 2000 model bir araç. Amerika'da 46.000 milde satışa sunuldu ve 15.250 dolar gibi bir rakama satıldı bu araç. Bu temiz düzgün bir araç olduğu için bu araç üzerinden sizlere araçtan biraz bahsetmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz araçta Elegance paketi var. Ama aracın temelinde 955 Elegance paketi olmasına rağmen araca 4000 dolar fark verilmiş ve E3 Spor paketi takılmış arkadaşlar. Şimdi E3 Spor paketinde şöyle dıştan biraz devam edelim. E3 Spor paketinde görmüş olduğunuz gibi AMG'nin dış tasarım paketi ekleniyor. AMG tamponlar, AMG spoilerlar ve 17 inçlik 5 kollu bu görmüş olduğunuz AMG jantlar gelmiş araca. Bir de Elegance'dan biraz daha alçaltılmış bir kasa versiyonuyla Elegance olmasına rağmen bu E3 paketinin içinde geliyor. Yani toplamda aracın ben faturasına baktım. O zamanki çıkış faturası 61.875 dolarmış bu aracın. İlave donanımlarıyla beraber xenon far, command gibi ilave donanımlar eklenmiş fiyatlara. Bir de bu E3 Sport paketi eklenmiş. Bunun yanında Elegance yazmıyor, Sport yazıyor yandaki şeyde, ön çamurlukta. Tabii Buradan şunu anlıyoruz. Hem alıcı elegansın konforundan taviz vermek istememiş ama aynı zamanda da görüntüsü spor bir araç olsun diye böyle bir tercihte bulunmuş bence. Bence de doğru bir seçim. Üzerindeki lastikler de 235'e 45 yanaklı 17 inçlik jantlarla beraber. Yani aracın şeyinden, konforundan da taviz verilmemiş olmuş bu şekilde. Aracın içine baktığımızda zaten dönemin 2000'li yıllarda E2 paketini taşıyor. Sağ sol hafızalar, koltuk ısıtmalar, işte 210 kodlu bej renkli deri döşeme, 352 kodlu komand eklenmiş zaten araca, biraz evvel söylemiştim. Hız sabitleyici, ön koltuklarda ısıtma, yani o dönemde araçta full diyebileceğimiz her şey var. E2 pakete ilave olarak burada ne olabilirdi? En fazla arka koltuklarda ısıtma olabilirdi. Bir de ön koltuklarda ilave soğutma olabilirdi. Yani baktığımızda gerçekten güzel, hem konfordan taviz vermeyen hem de V8'in tadını alabileceğiniz bir araç çıkmış ortaya. Araçta Bose'un Premium Sound System müzik sistemi var. Sunroof'u vesairesi işte olabilecek o dönemin bütün donanımlarını taşıyor araç. 73 bin kilometreye denk geliyor 46 bin milde bu araç. Yani kilometresine göre de gördüğünüz gibi hiç boyası olmayan, çok temiz muhafaza edilmiş, güzel, düzgün bir araçtır. 96 yılından 2002 yılına kadar 46.461 adet üretilmiş bu V8 modeli. Biraz da motorundan bahsedelim. Bu görmüş olduğunuz M113 motoru E43 koduyla geliyor bu araçlarda. 4.3 litrelik 205 kW gücünde ve 279 beygir güce sahip. 400 Nm'de tork çeviriyor. Bu araç E55 olsaydı 354 beygire evrilecekti motor. E55'te de aynı bu M113 motorunu kullandı Mercedes. Döneminin o zamanki silindir başına 3 valfli V8 şeyinde silindir hacmine sahip 4.3 litrelik bir araç bu. Enjektör sistemi de Bosch'un ME motor kontrolüne sahip arkadaşlar. Süspansiyon sistemi olarak helezon yaylar var. Şey yok araçta, Pardon, arkada önlerde helezon yaylar var. Hidropnömatik seviye kontrolü de verilebiliyor. Fabrika verilerine bakıyorum şu anda. Ama bu görmüş olduğunuz araçta şey yok. Hidropnömatik süspansiyon yok. Bunun dışında şanzıman olarak E430 modellerinde 5 ileri elektronik kontrollü, hani 140 kasadan milletin kuyruktan şanzıman dediği otomatik şanzıman var. 5 ileri kademeli. Sıfırdan 100'e 6.6 saniyede çıkıyor bu araç. 90 kilometre sabit hızla giderseniz 8 litre yakıyor. 120 kilometre sabit hızla giderseniz 10.8 litre yakıyor. Şehir içinde de 15.7 litrelik fabrika verilerinde yakıt tüketimi var arkadaşlar. Ağırlık olarak da baktığımızda aracın boş ağırlığı 1680 kilo. Yani özetleyecek olursak E430 modelinin daha ucuz bir alternatifi olarak Mercedes'in piyasaya sunduğu bu araç gerçekten 50 bine yakın üretim adediyle belli bir daha çok Amerika'ya da yollanmıştı bu araçlar. Amerika'da da şu anda görmüş olduğunuz bu kadar temiz düzgün araç 15.250 dolar gibi bir rakama satıldı. Daha yeni 2025 Şubat'ında. İkinci ellerine Türkiye'de baktığımız zaman 2-3 tane araç var. Piyasası da 800 bin ile 1 milyon 200 bin arasında değişiyor. Bir tane de B6 zırhlı bir araç gördüm sahibinden de. Ona da 5 milyon 900 bin lira bir fiyat yazmışlar. Bu aracın sıfır fiyatlarına baktım, biraz merak ettim zırhlıları kaç paraymış diye. B4 zırhlılarının fiyatı yaklaşık iki katı fiyata satılıyormuş. 218 bin marka satılıyormuş o dönemde. B6'nın rakamını göremedim. Tahminim herhalde 250-260 bin mark civarlarında bir rakama satılıyordur onlarda. Zırhlı modelleri de biliyorsunuz konsolosluk gibi veya işte devlet bakanları vesaire gibi kişiler tarafından kullanılan bir araçtı. Benim bu araçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. V8 ile ilgili tecrübelerinizi sizin de yaşayanlarınız varsa lütfen yorumlar kısmından siz de yazın. Videoma son vermeden önce sponsorumuz olan Mercedes Parça Market'ine tekrar teşekkür ediyorum. Bizim Instagram sitemiz Klasik Otom olarak geçiyor. Klasik Otom Instagram sayfamızdan satılık Mercedeslerinizi ve klasik otomobillerinizi bana DM üzerinden yollayabilirsiniz. Orada yasalara uygun şekilde araçlarınızı paylaşıyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu arada katıl butonumuz da açıldı. WikiBenz Yıldız Kulübümüze oradan üye olabilirsiniz ve onun getireceği ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.